Acıktığınız her an tüketebileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifim var. Tarifimiz için 2 adet kuru soğanı ince yarım ay şeklinde doğrayalım. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine 100 gram kıyma ekleyip kavuralım. Kavrulan kıymanın üzerine doğramış olduğum soğanı ilave edip soğanların diriliği gidinceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine tuz, pul biber, kırmızı toz biber ve karabiber ilave edelim. Bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edip salçayla birlikte kavurmaya devam edelim. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su ilave edip soğanların biraz daha yumuşamasını sağlayalım. Kavrulan soğanın üzerine 2 adet yumurta ilave edelim. Üzerine rendelenmiş kaşar ilave edelim. Son olarak maydanoz ilave edelim. Kapağını kapatıp altını kısıp kaşarlar eriyinceye kadar pişirelim. Kaşarlar eridikten sonra altını kapatabilirsiniz. Bu şekilde nefis ekmek banmalık bir kahvaltılık tarif. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.